Ben o kadar da fazla çalışmıyorum. Hakikaten kendi işini yapan bir insan diyelim az çok. Tüm insanlar kadar çalışıyorum. Ben tam tersi mesela esnafları görüyorum. Örneğin sabah 10'da dükkana gidiyor, akşam 12'de falan çıkıyor, eve gidiyor. Ben asıl onlara çok üzülüyorum. Onlar gerçekten çok çalışıyor. Benim yaptığım orada ufak bir tweak var, yani ufak bir hack var. Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Bugün size verimli bir 24 saat nasıl geçirilir ve kendi günlük rutinimden biraz bahsedeceğim. Tabii ki naçizane görüşlerim ve kendi yaptığımdan bahsedeceğim aslında. Böyle fasafiso sağdan soldan işte iki podcast dinleyip ya da iki bir şey okuyup onu Türkçe'ye çevirme adetlerinde değilim yani. Ben bir şey anlattığımda mümkün olduğunca hani böyle içselleştirip, deneyip özellikle görüp ondan sonra anlatmaya çalışıyorum. Bu arada çok güzel yorumlar var. Hani konuya girmeden onları bahsedeyim biraz. Yani mesela şöyle yorumlar geliyor işte, ya çok güzel içeriğiniz var, işte bu kadar az izlenmesine çok üzülüyorum, sinirleniyorum gibi. Ya hiç dert etmeyin, bizim öyle dertlerimiz yok. Biz ve şahsen ben hayatta ne yaparsam zaten hep uzun vadeli yapıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Yani kısa vadeli hiçbir çıkar, menfaat, başarı peşinde değilim. Hep uzun vadeyi hedefliyorum ve bununla beraber orta vadede, uzun vadede hep başarının nasıl geldiğini ben görüyorum. Bunu ben hayatımda tattım. 10 senedir iş hayatındayım. İlk senelerde ektiğim şeyleri nasıl şu an topladığımı çok net görebiliyorum. O yüzden siz de sabretmeniz gerekiyor. Uzun vadeli hedefleriniz olması lazım. Uzun sonraki seneleri hedefliyor olmanız gerekiyor. O yüzden hani şu an az izlenmesi önemli değil. Bunlar damlaya damlaya göl oluyor. İleride daha fazla da izlenecek ama bizim kanalımızı yaptığımız şeyleri kendiniz yapıyormuşçasına sahipleniyor olmanız bizim için çok keyif verici, bizi gururlandırıcı şeyler. Teşekkür ediyorum. Şimdi benim etrafımdaki insanlar az çok bilir. Mesela örneğin benden 6'da bir mesaj geliyor olabilir ya da 6'da bir mail alıyor olabilir sabah 6'da. Ve genel olarak ya sen abi nasıl bu saatlerde işte kalkıyorsun, işte hiç uyumuyor musun ya da nasıl çok çalışıyorsun, işkoliksin vesaire gibi cümleleri duyduğum oluyor. Aslında ben o kadar da fazla çalışmıyorum. Yani hakikaten kendi işini yapan bir insan diyelim az çok. Tüm insanlar kadar çalışıyorum. Ben tam tersi mesela esnafları görüyorum. Örneğin sabah 10'da dükkana gidiyor, akşam 12'de falan çıkıyor, eve gidiyor falan. Ben asıl onlara çok üzülüyorum. Onlar gerçekten çok çalışıyor. Benim yaptığım orada ufak bir tweak var, yani ufak bir hack var.
Şimdi insanlar fıtrat gereği, yaratılış gereği gündüz işlerini yapmaya programlanmıştır. Yani hani tabii ki kimi insanlar ben gece daha verimliyim, akşam daha verimliyim diye söyleyebiliyor ama bu istisnaları ayrı tutarsak insanlar gündüzleri çalışmak ve verimli bir şeyler üretmek, akşamları da yani gün bittiğinde, güneş battığında da daha çok dinlenme üzerine kurgulanmış bir bizim iç saatimiz var, iç dinamiğimiz var. Ben aslında bunu çok iyi takip etmeye çalışıyorum. Özellikle akşamları genelde erken yatıyorum. Yani hani 10.30 benim için tam olarak böyle ya yatağa girme ya da uyumuş olma saati. Şimdi 10.30'da uyuduğun zaman 6.30'da uyandığın zaman 8 saat uyumuş oluyorsun. Hani 6.30'da uyandığını duyan bir insan o 6.30'da uyanıyor helal olsun ya da 6'da uyanıyor dediği zaman belki şey olabiliyor yani hani böyle çok erken uyanmış gibi algı yaratabiliyor ama halbuki ben de aslında saat 12'de yatan ve 8'de kalkanla aynı şeyi yapmış oluyorum. Tek farkı ben güne özellikle şu an yaza geliyoruz. Yani gün daha da erken başlıyor. Güne daha erken başlayarak aslında o verimli süreyi uzatıyorum. Tabii yani erken kalkmak ve işte uyumakla ilgili konular çok ayrı bölüm konusu ve yani kimi insanlar için biliyorum uyanmak kolay değil ama ben açıkçası sabah böyle çok farklı bir motivasyonda uyanabilen bir insanım. Bu anlamda aslında saate bakmak lazım. Yani ben neredeyse her gün minimum 7 saat ama ortalamada 8 saate yakın uyuyan bir insanım. Bu nedenle sabahları böyle çok zinde ve güçlü kalkabilen biriyim. Hatta eşimle bu çok böyle dalga konusu. Eşim sabahları çok kolay uyanamaz ve ben o uyanamadığı için ona biraz böyle gıcık olurum ya da dalga geçerim. O da sabahları bir insan nasıl bu kadar zinde ve böyle motivasyonda uyanabiliyor diye bana gıcık oluyor veya dalga geçiyor. Neyse, gelelim ritme. Ben genel olarak sabahları kalktığımda eğer hani o gün kendimi iyi hissediyorsam genelde bir şınav yani push up ve bir squat yani oturma çökme kalkma hareketi bir kombinim var benim genelde kendi yaptığım. İşte örneğin işte 30 şınav 50 squat kendi vücut ağırlığımla bu arada. Sonra bir 30 şınav bir 50 squat daha. İşte bunu 3 defa, 4 defa veya 5 defa tekrar ettim. Yani toplamda 120 şınav 150 squat yaptım veya 120 şınav 200 squat yaptım, özür dilerim. Ya da 90 şınav 150 squat yaptım bir şeyim var. Bu hem böyle bir sabah tüm vücudu harekete geçiriyor. Gerçek anlamda yağ yakımını hızlandırıyor. Spor hocası oldu gibi oldum bu arada. Hem de aslında bir sizi kendinize getiriyor yani. Akabinde duşla beraber böyle bir enerjiniz yükseliyor artık. Şimdi bundan sonra Eğer bunu yaptıysam, bununla beraber ya da bazen bunu yapmadıysam da, yani spor yapmadıysam da muhakkak bir yarım saat bir kitap okumaya çalışıyorum. Yani yarım saat bir kitabın bir bölümü, yani bir chapter veya birkaç chapter'ını okuyorum ve bu genelde bu arada iş hayatıyla ilgili oluyor. Yani bazen tarih vesaire olabiliyor ama ağırlıklı iş hayatıyla ilgili oluyor. Satışla ilgili olabilir, girişimlerle ilgili olabilir, teknik bir şey olabilir vesaire. Bu bir iki bölüm bile size şey yapıyor ve muhakkak not alıyorum bu arada. Yani bazı önemli yerlerin altını çiziyorum, notlarımı alıyorum. Ve daha sonra o kitaplar bittiğinde burada onları da bir ayrıca bir bilgisayarın notlarıma geçiriyorum. Yani o kitabın da kendime bir özetini çıkartıyorum. Hani size söylüyorum ya, kolay değil, kısmi olarak benim kendime notlarım aslında, kendime de hatırlattığım şeyler. Bir kitabı da böyle sonra özetini çıkardığınızda aslında kendinize tekrar kitabın bir özetini çıkarmış ve daha iyi özümsemiş oluyorsunuz. Bazen bu spor yerine veya bu sporla beraber dışarıya koşuya çıktığım veya yürüyüşe çıktığım oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl abi işte bu kadar şey oluyor. Abi benim o demin bahsettiğim hani şınav dediğim olay yani 15 dakika sürüyor. Yani duş alsan 15 dakika. İşte yarım saat kitap 1 saat gidiyor. Yani hani 6.30'da kalktığında 7.30'da yani kahvaltını yapıp işe gidebilirsin hala. Ki daha da erken kalkabilirsin yani 6'da kalk. Şu an herhalde güneş, hani Ankara için konuşayım, 6 gibi doğuyor. 6 çeyrek gibi falan doğuyor herhalde. Ama bu 5'lere kadar çekiliyor yani. Hani şeyden korkmayın, 5'te uyanılır mı? Uyanılır abi. Daha da iyi yani. 5'te kalkıp daha çok kitap oku. Daha çok yürüyüş yap. Eğer sağlığınıza önem vermiyorsanız, bir girişimci veya bir herhangi bir ne yapıyorsanız yapın. Hani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur derler ya. İnanılmaz bir kayıptasınız. Yani bunun önemini size anlatamam. Ya bir insan eğer hayatında hiç sabah örneğin 5.30'da koşuya çıkmamışsa, hiç yani bu keyfi bırak koşuyu, sabah 5.30'da yürüyüşe bile çıkmamışsa, bu keyfi hiçbir zaman fark edememişse çok büyük kayıpta. Yani bence yarın ilk iş hava bulunduğunuz şehirde kaçta aydınlanıyorsa tam aydınlanmaya yakın çıkın abi yürüyüşe, giyinin. Tam o aydınlanmayı bir o temiz havayı bir içinize çekin. Yürüyün bir yarım saat, bir saat, bir güzel bir podcast açın. Onu dinleyin ve nasıl fark ettiğini bunu gerçekten anlayın. Bu ne oldu Ekrem?
Linç ederler abi.
Neydi?
Dışarı çıkın gezin.
Niye?
Millete evde kalın diyorlar ya.
Ha. Bu arada Ekrem güzel bir hatırlatma yaptı. Evde kalın da benim dışarı çıkın bir yürüyün demem de ayrı konu ama şunu tekrar altını çizeyim. Ben size 5.30-6'da dışarı çıkın diyorum. Yani hani zaten merak etmeyin. Kimseler yok sokakta o saatte. Yani maalesef böyle. Hani bu İtalyan belediye başkanı var ya, şey diyor. Hayatında koşmamış, belki ilkokulda en son koşmuş herkes koşucu oldu yani korona çıktıktan sonra diye.
Merak etmeyin arkadaşlar, çok üzücü bir şey de olsa maalesef sabah 6'da işte veya gün doğarken sokakta zaten kimse yok yani. Hani koşan geçiyorum, hani yürüyüş yapan birkaç tane yaşlı diyebileceğimiz insan oluyor. Zaten böyle 20'lerde 30'larında neredeyse insan, çift zaten yok yani, karı koca. Ben gerçekten hani düşünüyorum ya, yani nasıl mesela sabah bazen böyle koştuğumda veya yürüyüş yaptığımda tek başıma diyorum ki yani bulunduğum bölge işte örneğin 30-40 bin 50 bin kişilik bir bölge ise ya diyorum ki nasıl şu saatte benden başka bir tane daha insan olmaz ya diyorum sokakta veya benim yaşlarımda bir tane daha insan olmaz. Maalesef öyle bu arada, yani maalesef bizler hayata ekseriyetimiz rüzgar nereden esiyorsa oraya devam ediyoruz veya su nereden akıyorsa orada gidiyoruz. Yani tüm yaşıtlarımız işte akşam Netflix izleyip 1'de yattığı için veya 8'de 7.30'da 8'de kalktığı için biz de öyle yapıyoruz ve burada işte fark yaratamıyoruz. Şey diyebilirsiniz bu arada, abi bu farkı yarattım ne olacak ki? O kadar şey değişiyor ki arkadaşlar. Bir kere zaten böyle böyle fark yaratmaya başlıyorsunuz hayatta. Sadece gidip iş hayatında müthiş farklar yaratmayı beklemeyin. Önce sen bir sabah çık abi 6'da dışarı, kimse yokken farklı olduğunu bir hisset yani. Hani diğer tüm insanlardan farklı olduğunu. Bu bir alışkanlık haline geliyor ve yaptığın her işte diğer insanlardan ayrışmaya ve başlıyorsun ve daha ön plana çıkmaya başlıyorsun. Neyse. Sonra işte kahvaltı vesaire ediyorum ve akabinde işte işe gidiyorum. İşe de evim işim çok yakın. Hani bunu ben mümkün olduğunca hep böyle tercih ettim hayatım boyunca. Hani imkan da oldu ama birçok insan imkanı olsa da bunu tercih etmiyor. Örneğin 500 TL daha fazla maaş alacak diye yarım saat, bir saat mesafede ki bir iş yerini tercih edebiliyor. Çalışan olarak da konuşuyorum. Aslında orada müthiş bir kayıp var yani süreden ciddi bir fırsat maliyeti var ama bunun farkında olmuyor insan. Halbuki ben olsam 1000 lira, 2000 lira gerekiyorsa daha az maaşla geçinmeye razı olurum. Ama belki iş yerime yürüyerek giderim. Böylece hem zamandan hem de o yani maliyetten kendimi tasarruf etmiş olurum. Bahsettiğim gibi yani işte kahvaltı yaptık, işe gittik. İşe gitme konusunda şey yapmayın yani eğer sabah çok hala vaktiniz varsa illa ben işe 9'da giderim demeyin yani. İşe gidebiliyorsunuz 8'de gidin, 7'de gidin. Ben hatırlıyorum mesela daha böyle 20'li yaşların başındayken ilk işimi kurduğumda benim bu arada benim kendi dedemden ve ailemden gördüğüm de yani iş yapma kültürü de bu şekilde. Çok şanslıyım bu tarafta. Mesela 5.30'da sabah işe gitmek normal bizim için yani. Hani Ben bunu bildiğim için bana da normal geliyordu ve hatırlıyorum o plazada, iş yerimizin olduğu plazadaki güvenlikler çok uzun süre alışamıyordu yani. Hani her seferinde abi hayırdır niye geldin? Bir şey mi var? Falan ve başta soramıyorlardı. Sonra artık çekinmeyi bırakıp hani ya abi ne yapıyorsun sen bu saatte gelip falan diyorlardı bana. Ya özellikle hani dijital bir şey yapıyorsan ki aslında her işte az çok bir e-mail tarafı var, bir hazırlık aşaması var. Belirli bir saat yok senin için yani 5.30'da başlayabilirsin. O da keyifli bir şey bu arada. Ofiste kimse yokken sakince işini yapmak. Ve yine aslında o da sizi farklı kılan bir şey. Yani ofise ilk gelip gerektiğinde de en son çıkabiliyor olmak sizin farklı olduğunuz, hayatta farklı yerlere gidebilme potansiyelinizi olduğunu gösteriyor. Başta kendinize kanıtlamanız lazım bunu. Yani kimseye bunu anlatmanıza, kanıtlamanıza gerek yok. Sizde o potansiyel varsa ve bunu kullanmaya razıysanız, yani bu biraz da bu arada fedakarlık ve cefa gerektiriyor. Elbet o başarıya da gideceksiniz demek. Neyse, bu 24 saatlik ritmin işte daha sonrasında tüm gün yani iş yerindesin zaten. Toplantı varsa dışarıda veya işle ilgili. Bu günü de tabii verimli kullanmak çok önemli. Toplantıları uzatmamak vesaire. Evet, daha sonra işte akşam artık saat yani değişiyor. Bazen 7'de gidiyorum eve, bazen 8'de gidiyorum. Bazen yine bir sportif aktivite olabiliyor. Mümkün olduğunca akşam yemeklerinden uzak durmaya çalışıyorum. Hani bununla ilgili bilmeyen varsa hani böyle çok da sağlık tavsiyesi vermek istemiyorum ama mesela intermittent fasting denen bir konu var. Bu oruç olayı yani aslında da uzun süreli yememe olayı. 16-8 yapabilirsiniz, 18-6 yapabilirsiniz ki ben 18-6 tercih ederim genelde yani hani 6 saat ye, 18 saat aç, aç kal. Ki orada da bazen işte 9'da yiyorum veya 8'de yiyorum kahvaltıyı, öğlen 2'de yiyorum, ondan sonra bir daha hiçbir şey yemiyorum gibi. Muazzam sağlıklı, muazzam sizi zinde tutan bir düzen. Hani akşam özellikle yemek yemezseniz, aç yatıp aç kalkarsanız zaten anlıyorsunuz o hafifliğin önemini. Ve akabinde işte akşam gittiğimde de vaktim varsa bazen şey yapıyorum. Yine belki kitap okuyabiliyorum. Çok nadir böyle bir işte iPad'de ya da bir şey izleyeyim, yani belgesel olabilir vesaire, bir video olabilir. Genelde telefonumda, genelde yürüyüşe çıkmıyorsam bu arada, bazen hani akşam da yürüyüşe çıkabiliyorum sabah çıkmadıysam. Telefonda işte yine bana faydası olabilecek videolar izliyorum. Yani yine satış, pazarlama olabilir vesaire vesaire veya kişisel gelişim, psikoloji vesaire. Duyulduğunda ulan bu adamın hiçbir hobisi yok ya da hiçbir şey yapmıyor mu gibi gelse de aslında gerçek öyle değil. Bu 24 saat zaten hani benim keyif alarak yaptığım bir şey olduğu için bunu hobi diye, iş diye ayırmaya zaten gerek yok yani. Benim zaten keyif aldığım bir hayat düzeni olmuş oluyor. Ama işte bu hayat içerisinde şey yok yani, oyun yok mesela yani. Hani gidip de bir PUBG oynayayım yok yani, ya da Netflix'ten hadi bu akşam bir film daha izleyeyim yok yani, anlatabiliyor muyum? Ya da işte gece bir dışarı çıkıp eğleneyim falan çok nadir yani, yok neredeyse. Eğer işle ilgili bir parti yoksa ben açık kendim hani öyle bir hayat sistemim yok. Ve bunların hepsi aslında sizi hep böyle sağlıklı tutan ve daha iyi motive olmanızı, kafanızın daha mantıklı çalışmasına etki eden faktörler. Az çok hani rutini anlattım. Yine sorularınız olursa yorumlarda mümkün olduğunca söylerim yani neyi nasıl yaptığımı. Umarım faydalı olmuştur. Buradan hani bu rutini açıkçası söyleyeyim. Doğrusudur, doğru budur, bunu yapmazsanız hiçbir şey olmaz ya da ben bunu yaptım, uçtum, kaçtım diye söylemiyorum. Yani o tarafta bir şey yapmadım ama bir şey başarmadım kesinlikle. Ben çok verim aldığımı söyleyebilirim yani bu hayat, bu düzende. Hatta benim özellikle şu Covid-19 korona muhabbetlerinde de hayatımda hani çok böyle bir majör bir şey değişiklik olmadı yani. Zaten yine erken kalkıyorum, yine işte kitap okuyorum, yine işime gücüme bakıyorum ve yine akşam işte bahsettiğim rutini yapıyorum. Bu arada bizim sıkı takipçilerimize bir sorumuz var. Şimdi biz biliyorsunuz bayağı her gün bölüm koyuyorduk. Sonra işte şimdi birazcık daha düzenimiz değişti. Siz nasıl mutlu oluyorsunuz? Yani siz en çok nasıl keyif alıyorsunuz? Haftada 3 mü atalım video? Her gün mü atmaya çalışalım? Yoksa haftada 1 olsun abi ama dolu dolu uzun bir bölüm mü olsun? Ya da bu tür videolarımı seviyorsunuz yoksa daha çok konukların olduğu videolarımı? Lütfen yorumlara yazın. Bir de anket koyacağız bu arada. O anketi doldurursanız oradan sizin için daha iyi videolar çekmeye çalışacağız. Görüşmek üzere.
Kolay olsa herkes yapardı.